Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün size Facebook'ta Facebook hesabınızı silmeyi göstereceğim. Arkadaşlar bu çok kolay aslında. İlk önce Facebook'a çıkış yapma bölümüne geliyoruz ve yardıma tıklıyoruz. Çıkışın altında yardıma tıklıyoruz arkadaşlar. Orada gizlilik var. Gizliliğin altında yaşadığınız sorunu yukarıda göremiyor musunuz yazıyor. Onun altında yardım merkezini ziyaret edin yazıyor arkadaşlar. Biz yardım merkezini ziyaret edine tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar burada Facebook'u kullanmaya başlayın, hesabınızı yönetin, gizlilik yazıyor. Biz hesabınızı yönetine tıklayacağız arkadaşlar. Burada arkadaşlar hesap ayarları, uyarı ve engellemeler, şifrenizi yenileme, hesap dondurma, silme ve anıtlaştırma yazıyor arkadaşlar. Biz buna gireceğiz. Hesap dondurma. Arkadaşlar ister hesabınızı dondurabilirsiniz burada, ister hesabınızı silebilirsiniz. Ben size silmeyi göstereceğim arkadaşlar. Hesapları silmenin altında hesabımı nasıl kalıcı olarak silerim diyor arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar burada Facebook'un daha kullanmayı düşünmüyorsanız yazıyor. Onun en alt kısmında yaptıktan sonra bu formu doldurun yazıyor arkadaşlar. Biz bu formu dolduruna tıklayacağız. Sonra hesabımı sil diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki şifremizi yazacağız ve buradaki kodu buraya yazınca tamam diyeceğiz arkadaşlar ve sizi Facebook'tan atacak arkadaşlar. Facebook'tan atacak ve tekrar giriş kısmına geleceksiniz Facebook'a. Böylece hesabınız 14 gün içinde silinecek arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.